Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelincik arkadaşlar. Gelinciğin çiçek açmış hali. Buğday tarlasındayız arkadaşlar. Buğday başa çıktı. Bir 70 santim olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ay sonra arkadaşlar bizim boyumuzu bu şekilde geçecek inşallah. Ve siz şehirlilere arkadaşlar buğday yetiştirme bu durumda gördüğünüz gibi, görmeyen arkadaşlar buğdayın kellesi nasıl olur? Şöyle yakından bir çekim yapalım. Buğdayın kellesini çok içine de girmeyelim arkadaşlar. Bakın buğdayların kellesi arkadaşlar. Maşallah buğday kelleyi almaya başladı. Çok güzel bir buğday tarlasındayız şu an. Arkadaşlar takipte kalın, kanalımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Şöyle bir gösterelim tarlaya.